Anne, dün bir video çektik, öylesine çektik koyduk aslında.
Heh.
Ama senin bu leke tarifin valla elli sekiz bin izlendi ve bir sürü yorum geldi. Tarifi kaçıranlar olmuş.
Hı. O zaman şöyle yapalım. Şimdi iki tane dilimlenmiş limon. Bir su bardağı sade soda.
Soda o değil mi? Sade, tamam.
Evet. Bir bardak da su. Şimdi şöyle yapıyoruz. Limonlarımızı koyuyoruz.
Tencereye, tamam.
İki tane dilimlenmiş limon.
Hı hı.
Bir şu ölçümde bu.
Dur şurada dursun. Burada koy. Tamam.
Çok büyük olmayacak bardağı.
Paşacığım dur. Tamam. Uh.
Aynı ölçüyle de
Su.
suyumuzu koyuyoruz.
Hı hı. Ne kadar kaynayacağını sormuşlar.
Şimdi şöyle limonun cinsine göre değişiyor.
Hı hı.
Bu kaynadıkça ara ara yoklayacağız. Şöyle bir çatalın ucuyla bakacağız. Yumuşadığı an bir ağzını kapatalım. Bir on dakika on beş dakika dursun.
Tamam. Tamam.
Ee, ondan sonrasını blenderdan geçireceğiz.
Blender'dan tamam.
Evet.
O aşamalarını da çekip koyarız.
Ha, şimdilik bu kadar. Bir kaynamaya koyduk.
Hı hı.
Bekleyeceğiz. Sonraki aşamayı
Tamam aşkım, çok basitmiş.
gösteririz.
Tamamdır.
Aşama aşama gösteririz. Merak etmesinler.
Tamam ama ben şunu da muhakkak söyleyeyim.
Hı.
Dünyanın en etkili işlemini de yaptırsanız, en etkili kremini de kullansanız, eğer yaz kış güneş kremi kullanmıyor iseniz hiçbir işe yaramaz. Güneş kremi maalesef ki bizim kültürümüzde sadece şezlongda kullanılıyor kullanılırsa. Ama güneş kremi öyle bir şey değil. Cildi en çok yaşlandıran şeylerin başında sigaradan da önce güneş geliyor.
Ha bir de şuna dikkat etsinler. Şimdi ben gece sürüyorum.
Hı hı.
Güneşe maruz kalmamak için. Ama eğer ben bugün dışarı çıkmayacağım, bütün gün evdeyim diyorlarsa iki üç saat işte lekeli bölgelere sürüp ondan sonra yıkayabilirler.
Hı hı. Hı hı. Bu yapış yapış bir his veriyor mu anne, nasıl?
Ama hayır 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 değil.
Hı hı.
Kuruyor zaten ama ben gece yapılmasından yanayım.
O zaman bak bu videodan sonra sana sürelim. Sonra senin öyle fotoğrafını çekip koyalım.
Tamam.
Anlaştık. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam.
Evet, bir on beş dakika falan kaynadı anne herhalde.
Bir aşağı yukarı yirmi dakika işte su, limon sulu olunca da daha çok kaynatmak gerekiyor onu çünkü krem kıvamına getireceğimiz için.
Bir kontrol edecek annem şimdi. Kabuklar yumuşamış mı? Fazla sulanınca. Hı hı. Nasıl, ezilecek gibi mi?
Bence tamamdır bu.
Tamam mı?
Şimdi burada şey var. Beyaz sirke.
Hı.
Bir tatlı kaşığı.
Hı hı.
Tam blenderdan geçireceğimiz zaman koyuyoruz bunu. Bu kadar. Niye koyuyoruz bunu?
Tatlı kaşığı.
Sodanın, limonun, sirkenin leke açıcı özelliği olduğu için.
Hı hı. Cilt lekelerini açıyor.
Aynen. Altını kapatabiliriz.
Bunu anne, şimdi çok sulu olduğunda hani e, po, po, <laughs> ya bir konuşurken kapa şunu anne.
Hem. Paşa lütfen.
Bir şey soracağım anne.
Heh.
Şimdi poğaça moğaça yaparken hamurun çok sulu olursa un katıyorsun ya. Bu da çok sulu olursa un katabilir miyiz?
Hayır, tabii ki. Şaka yapıyorsun herhalde.
<laughs> Ama mutfağım iyidir biliyorsun.
Evet, Banucuğum.
<laughs> Çok.
Mutfağım bayağı iyi.
Tamam. Kıvamını alsın diye un koymuyoruz.
Limon
Paşa seni sabote mi ediyor anne?
Şimdi bunu bir
Her videoda oluyor.
krem haline getireceğiz. Sonra soğumaya bırakacağız bunu ki
Evet. Evet. Leyloş vallahi altmışını geçtin maşallahım var. Hiçbir işlem yok yüzünde annemin.
işlemlere de karşıyım. Kendi doğal tariflerimle bu kadarcık işte.
Kızının işi buyken nasıl karşısın acaba anne?
Bir şey mi söyledim Banucuğum? Heh.
Boş ver, vazgeçtim. Beni dinlemiyorsun.
Tamam. Ama bir dakika, blender çalışırken bana soru sormaman gerektiğini bilmen lazım evladım.
Beni dinlemiyorsun.
Bir dakika. Şimdi Banucuğum, işte şimdi biz bunu ee, şu anda sıcak ya.
Hı. Annem çok konsantre şu anda. Evet. Evet.
Şimdi bu soğuduğu zaman tabii ee, şöyle bak, şöyle görüyorsun.
Evet. Hı. Hı hı.
Şimdi biraz soğuduğunda daha böyle krem haline gelecek.
Oo. Ay, Nehir'e elma püresi yapıyordun anne.
İşlem bitti, tamam mı? Şimdi benim şöyle bir kutum var.
Bebekte. Bakalım kutuna.
Yani siz de işte biliyorsunuz nerelerde satılıyor ya da evde de varsa olur.
Hı. Boş kutu alıp.
Buna koyacaksınız.
Tamam.
on gün buzdolabında kalabiliyor.
Buzluk mu aşağısı mı?
Hayır hayır.
Buzdolabı.
Buzdolabında kalıyor. Ee, ama e, mümkün olduğu kadar gece yaparlarsa daha çok faydasını görecekler evladım.
Ve muhakkak yaz kış güneş kremi kullanmayı unutmayın. Cildi en çok güneş yaşlandırır.
Evet. Evet.
E, leke oluşumunu tetikler. Lütfen alışkanlık haline getirin. Tamam anneciğim, bitti mi?
Aynen yavrum, bu kadarcık.
Tamam. Afiyetle yiyin. Yok.
Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Sürün. See you.
Öpüyorum.